Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunanistan iki bin yirmi dokuza kadar F otuz beş alamayacak. Değerli izleyenler, Yunanistan yaşadığı ekonomik krizin ardından bütçe ayıramadığı için F otuz beş savaş uçaklarını da önümüzdeki yedi sene boyunca alamayacak. Yunanistan'ın A B D yapımı ileri teknolojili beşinci nesil savaş uçakları F otuz beşleri satın alması yedi sene içinde mümkün görünmüyor. Bunun sebebi de ülke bütçesindeki kısıtlamalar. Yunan Maliye Bakanlığı tahminlerine göre askeri sistemler satın almak için yapılacak harcamalar her sene bir buçuk iki milyar avroyu buluyor. Sadece iki bin yirmi üç senesi bundan müstesna. O sene harcamalar biraz daha düşük. Greek City Times nokta com sitesi Rafale savaş uçakları, füze sistemleri, korvetler ve elektronik silah sistemleri gibi yüksek maliyetli alımlardan dolayı harcama tavanına zaten ulaşılmış durumda olduğunu bildirdi. iki bin yirmi dokuz için planlanan teslimatlarsa yaklaşık bir milyar avroyu buluyor. Bu sebeple önümüzdeki yedi yıl daha silah sistemlerini satın alması mümkün görünmüyor. Bu arada Yunanistan'da seksen üç F on altı savaş uçağının Viper konfigürasyonuna yükseltilmesinin iki bin yirmi yedi yılına kadar tamamlanması bekleniyor. yirmi dört Rafale avcı uçağının tamamı da iki bin yirmi dört yılına kadar teslim edilecek. Ancak bunda gecikmeler olabileceği ifade ediliyor.